İnce, hadi ince, yüzler gülecek sayende.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde.
Müziği bir kısalım. on sekiz yaşında kaç kişi var burada?
İnce, gençler
on sekiz yaşındakiler sahneye gelsin.
günler bitecek, olacak memleket.
Gel bakalım. O. Dur bir dakika, dur, dur, dur. Dur, acele etme.
Başkan İnce, gençlik seninle başkan
Dur. on yedi, on yedi varsa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yaz okut
Hadi gelin bakalım. Erkek, kızlar değil, erkeklerin bir kısmı öne çökebilir. Kızlar çökmez.
umut fışkıracak.
Evet, gelin bakalım.
Partisiyle çiçekler açacak.
Evet, mesafeyi de koruyalım.
Analara, söz çocuklara, söz
Gelin bakalım. Gel. Gel. Dur. Gel.
yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal bu düzen
Gel ön... Otursunlar, otursun. Evet. Bakın bir şey söyleyeyim. Türkiye'de, Türkiye'de hiçbir siyasi partinin ilk kongresinde bu bir çalışma yapılarak olmadı, biliyor musunuz?
analara,
Hiçbir siyasi partinin ilk kongresinde bu kadar genç yoktur.
memleketimin o
Bu tamamen bir tesadüf. Fark ettim, onun için çağırdım.
umut
Fark ettim, onun için çağırdım.
Memleket Partisiyle
Çocuklar, öğrencilerim, evlatlarım, beraber başaracağız bunu. Bundan kuşkunuz olmasın. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Adalet, vicdan, iş size iş her yerde. İnce, hadi ince, gençler gülecek sayende. O karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekette.
Teşekkürler İzmir, teşekkürler.